Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün size muhabbet kuşlarımıza genellikle rastladığımız bir ayak probleminden bahsetmek istiyorum. Bu ayak probleminin adı patel ayak. Patel ayak parmağın normalde olması gerektiği yerde değil de farklı bir konumda olduğu duruma patel ayak diyoruz. Bundan bahsetmek istiyorum ve bunun tedavisinden bahsetmek istiyorum. Ben de farkına varamadım. Benim de bir kuşum bu şekilde oldu. Bunu da hep beraber uygulayarak bir görelim, bir uygulayalım nasıl yapılıyor, ben nasıl yapıyorum, bunu da size göstermek istiyorum. Gelin isterseniz hep beraber kuşumuza bakalım. Arkadaşlar kuşumuz bu. Kendisi ilk tüyünü daha yeni atıyor. Yavru bir kuş aslında. Bakın sol ayağını görüyorsunuz. Patel ayak dediğimiz durum budur. Şimdi ben buna bir kendi yöntemlerini bir tedavi uygulamaya çalışacağım. Bunları da size göstereceğim. Şöyle göstereyim, tam olarak bir görelim nasıl olduğunu. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Bu şekilde. Arkadaşlar ben e, böyle bir uygulama yapıyorum. Size de göstermek istedim. Şu şekilde bir uygulama. Böyle bir bant kullanıyorum. Yara bantı. Bunu eczanelerden temin edebilirsiniz. İpeksi bir şey böyle, hani sıkmıyor hayvanı. Çok da parmağını sıkmıyorum. İlk bir hafta böyle deneyeceğim. Daha sonra biraz daha bunun kademesini e, yükselteceğim. Yani daraltacağım parmağı. Tam bir e, olduğu gibi bir görüntüye sahip olmasını sağlayacağım. Sizlere de böyle bir fikir sunmak istedim. Nasıl bir uygulama yaptığımı göstermek istedim. Hepinize hayırlı günler.